Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika, sıralı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 635 morum, 269 yeşilim, 778 pembem. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilimi önce çalıştım tabii ki. Şimdi bir de sizinle çalışalım. Modelimizi koyalım. Arada 5 tane zürafa bırakıyoruz. 6. zürafamızı yapıyoruz. Yaptık. İçine geriye alıyoruz. Aldığımız yere orta büyüklükte bir kiprik yaptık. Onu bıraktık. Bu kez küçük bir kiprik yaptık. Bakın ondan küçük. Tekrar geriye aldık. Aldığımız yere yine bir kiprik. Kipriği bıraktık. Yine küçük bir kiprik. Bu küçük kipriğimizin içine bu kez 3 tane kiprik yapıyoruz. 1 2. Kipriklerimiz aynı boyda olsun. Ve 3. 3 kipriğimizi yaptık ve tekrar alttaki zürafamızın içine inerken buraya bir kiprik yapıyoruz. Yaptık. Tekrar buraya inerken yine bir kiprik yapıyoruz. Yaptık ve hemen şu şekilde yuvamızın içine indik. Yaprağımız hazır. Ve içine uzunca bir kiprik yapıyoruz. Uzunca derken çok da büyük değil, çok da küçük değil. Bakın. Ve içine geriye alıp 3 tane kiprik yapıyoruz.
1 İğnem elimden fırladı. 2 ve 3. 3 kipriğimizi yaptık. Bakın 1 2 3. zürafamızın içine indik. Ben böyle birkaç tane yapıp hemen geleyim. Arada 5 zürafa bırakıyoruz. Küçük detaylarımızı es geçmeyelim. Ben pembe ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, pembe ipimi iğneme taktım ve geldim. Şu şekilde baştaki zürafam, pardon kipriğimin içine ipimi bağladım ve bir orta büyüklükte kiprik yapıyorum. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Geriye alıyorum. Aldığım yere küçücük bir kiprik yapıyorum. Yaptım. Aynı yuvamın içine tekrar indim. Tekrar üste aldım. Yaz geldi, çocuklar sokakta. Ses geliyorsa da kusuruma bakmayın. Tekrar indim. Tekrar üste aldım ve yuvamın içine indim. Hafif potluk yaparak iniyoruz. Çok büyük değil. Yana geçerken sıfır geçiş yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde buraya çalışıyoruz. Tekrar üste aldım. Yine küçücük bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Tekrar üste aldım. Bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Tekrar üçüncü kez çıktım.
Bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. İnerken hafif potluk yaparak, çok değil. Bakın. Ve tekrar yandaki kipriğimin içine sıfır geçiş yaptım. Bir küçük kiprik üste aldım. Tekrar bir kiprik yaptım. Tekrar indim. Üste aldım. Bu birazcık büyük oldu maalesef. Sıkmasaydım açardım ama çok sıkı çektim. Ve bitirirken bu alttaki ipimi hemen kesiyorum. Kestim. Ve bir sıkıntı var bugün. Son kez indim. Hafif potluk yaptım ve kesiyorum. Ben şimdi mor ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben pembelerimi yaptım. Şimdi mor ipimi iğneme taktım. Bu kadar ipimiz altta kalacak. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Bir küçük kiprik üste aldım. Tekrar tepesine küçük bir kiprik yaptım ve yuvamın içine indim. Tekrar üste aldım. Bir kiprik yaptım. Tekrar yuvamın içine indim. Son kez üste aldım. Yine tepesine bir kiprik yaptım. Hafif potluk yaparak yuvamın içine indim. Ben bu şekilde çiçeklerimi tamamlayıp hemen geliyorum.
Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.